Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte gerçekten heyecan dolu bir maceraya çıkıyoruz. Videomuzun başlığı nesine yar nesine ölürüm yar sesine, slot heyecanı ile birleşiyor. Ve bu videoda Türkiye'nin en popüler online casinolarından biri olan 7 Slots'ta oynayarak nasıl kazanabileceğinizi, hangi stratejilerin işe yaradığını ve dikkat edilmesi gereken püf noktaları konuşacağız. Eğer siz de şansınıza güveniyor ve kazanç dolu bir deneyim yaşamak istiyorsanız, videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Çünkü altında oynayabileceğiniz bağlantıyı bulacaksınız. Şimdi gelelim esas konuya. Online kasinoda kazanmak sadece şansa bağlı değildir. Aynı zamanda strateji, sabır ve oyunu doğru zamanda bırakma becerisiyle ilgilidir. Özellikle 7 Slots gibi lisanslı, güvenilir ve yüksek ödeme oranına sahip bir platformda oynarken, her hamleniz önem taşır. Öncelikle, yeni başlayan oyuncular için en önemli tavsiye, küçük bahislerle başlayın. Böylece hem oyunları tanır, hem de gereksiz risk almadan stratejinizi oluşturabilirsiniz. Bir diğer önemli nokta, bonus fırsatlarını doğru değerlendirmektir. 7 Slots sık sık ücretsiz dönüşler, free spins ve hoş geldin bonusları sunar. Bu tür fırsatlar, yatırdığınız miktarı katlama şansı verir. Unutmayın, her bonusun kendine özel şartları vardır. Bu yüzden oynamadan önce detayları incelemek, uzun vadede sizi daha fazla kazanca götürür. Slot oyunlarında kazanmanın en büyük sırlarından biri de oyun seçimidir. Her slotun farklı volatilite oranı vardır. Düşük volatilite oyunlar sık ama küçük kazançlar getirirken, yüksek volatilite oyunlarda daha az ama büyük ödüller kazanabilirsiniz. Bu nedenle, bütçenize ve sabrınıza göre bir denge kurmalısınız. Bir örnek verelim. Eğer daha uzun süre oynamak istiyor ve oyunun ritmini hissetmek istiyorsanız, düşük volatilite oyunları tercih edin. Ancak büyük bir kazanç peşindeyseniz, yüksek volatilite slotlara yönelmek doğru olacaktır. 7 Slots'ta bu tür oyunları kolayca filtreleyebilir, zevkinize uygun olanı seçebilirsiniz. Ayrıca oyun zamanı da önemlidir. Uzun süreli aralıksız oynamak yerine, kısa ama planlı oturumlarla oynamak kazanç oranınızı artırabilir. Çünkü bu sayede hem odaklanma düzeyiniz yüksek kalır, hem de kayıplarınızı kontrol altında tutabilirsiniz. Kazandığınızda küçük bir mola vermek, stratejik bir davranıştır. Unutmayın, her oyun döngüsü birbirinden bağımsızdır. Bir başka etkili strateji, bahis miktarını aşamalı olarak artırmaktır. Örneğin, birkaç tur kazandıktan sonra, kazancınızın küçük bir kısmını sonraki turlara ekleyerek oynayabilirsiniz. Ancak bu yöntemi dikkatli uygulayın, çünkü kontrolsüz yükselen bahisler kayıpları da hızla artırabilir. 7 Slots'un en güzel yanlarından biri, oyun arayüzünün Türk oyuncular için özel olarak tasarlanmış olmasıdır.
Hem Türk lirası ile oynayabilir, hem de yerel ödeme yöntemleriyle hızlı yatırma ve çekim işlemleri yapabilirsiniz. Ayrıca müşteri desteği 7/24 Türkçe hizmet sunuyor, böylece herhangi bir sorunda anında çözüm bulabilirsiniz. Eğer siz de benim gibi adrenalin dolu anları seviyorsanız, videonun altındaki bağlantıdan 7 Slots a göz atın ve şansınızı deneyin. Belki bir sonraki büyük kazanan siz olabilirsiniz. Son olarak her zaman hatırlayın. Online oyunlarda en büyük strateji kontrollü oynamaktır. Oyuna eğlence gözüyle bakın, hedefiniz kazanmak olsa bile planlı hareket edin. Kazandığınızda keyfini çıkarın, kaybettiğinizde ise soğukkanlı kalın. Uzun vadede bu yaklaşım sizi hem daha başarılı hem de bilinçli bir oyuncu yapacaktır. Evet arkadaşlar, Nesine Yar Nesine Ölürüm Yar Sesine, slot heyecanı ile birleşiyor adlı videomuzda, bugün sizlere 7 Slots dünyasının nasıl bir kazanma deneyimi sunduğunu anlattım. Umarım bu stratejiler sizin için faydalı olur. Eğer bu tarz videoların devamını görmek istiyorsanız, kanala abone olmayı unutmayın. Şimdi sıra sizde, bağlantıya tıklayın, 7 Slots'ta şansınızı deneyin ve kazancın tadını çıkarın.